Geliyor. Sükeyna geliyor. Kayıyor. Güm. Sükeyna kenardan gel babam. Kenara geç. Gel. Gel babacığım. Gel. Abi Sükeyna güzel mi?
Evet, çok güzel.
Kayıyor değil mi?
Baba ver de ben seni çekeyim. Ver ben de seni çekeyim.
Abi çekiyoruz işte. Bu abi de kızakla geliyor, bizi ezecekti. Az kalsın bu zor kurtardı. Değil mi?
Evet.
Millete bak, geri geri kayıyor. Annem Aybüküş ne yapıyormuş öyle, bak bak. Aybüş gel sen de kay bizimle. Hadi sen de kayacaksın mı? Bana bak. Bana bak. Küserim o zaman bak. Ebu. Tamam.